Efendim şimdi tabii bir diğer başlıksa Amerika Birleşik Devletleri'nin tutumu ve tabii ki İsrail içerisinde de aslında farklılıklar göze çarpıyor son dönemde. Özellikle bildiğiniz üzere işte Amerika Birleşik Devletleri bu sürecin en başında özellikle İsrail'e yönelik desteklerini koşulsuz şartsız açıklamışlardı. Ancak ABD bir tutum değişikliğine gitti. Bunu net bir şekilde söyleyebiliyoruz. Çünkü Amerika Birleşik Devletleri'nden işte bu savaş devam ederse Hamas'ın işine yarar, insani bir çözüm bulunmalı ve bir ateşkes sağlanmalı gibi cümleler duymaya başladık. Öte yandan tabii İsrail içerisinde de karışıklıklar var dedik. Ben Gvir'den açıklama gelmişti. Özellikle eğer ateşkes durdurulursa hükümetin dağılacağı yönünde açıklamalar gerçekleştirilmişti. Şimdi tabii her iki açıklamada aslında Netanyahu'yu ortada bırakan açıklamalar. Şimdi Netanyahu tamamen köşeye sıkışmış durumda. Nasıl bir karar verecek ve bu her iki tutumu da nasıl değerlendirirsiniz?
Şimdi aslında tabii ki 7 Ekim'den öncesinde yani Netanyahu'nun çok ciddi bir köşeye sıkışmışlığı söz konusuydu. Bu 7 Ekim saldırısı aslında kendisi için bir fırsata dönüştürmeye çalıştı ve iktidarını uzun bir süre aslında devam ettirmenin bir yolu olarak gördü bu 7 Ekim saldırısını ve bunun bir intikam saldırısı şeklinde tabii ki bizim malum olduğu önce hava harekatı, daha sonrasında kara harekatı devam etti. Ancak bunun ne kadar destek göreceği Netanyahu hükümeti açısından bir soru işaretiydi. Evet, ilk başlarda Amerika'nın desteğini aldı, daha sonrasında kendisi bir hükümet kurmayı başardı, acil durum hükümeti. Ancak bunun şiddetin dozunu arttırdığında bunun aslında bu kadar da kolay olmayacağı hep herkes tarafından görülmüş oldu. Özellikle İsrail tarafından ve daha sonrasında Amerika tarafından tabii ki. Burada tabii ki bahsettiğimiz gibi işte daha öncesinde de konuşmuştuk. Hastanelerin ve işte camilerin ve kiliselerin bombalanması gibi pek çok aslında savaş suçu işleyince İsrail bu desteği de şüphesiz tabii ki kendi çapından da kendi tarafından kaybetmiş oldu. Ancak tabii İsrail içerisinde dediğiniz gibi farklı cepheler söz konusu.
Evet.
Ancak bu cephelerin ne kadarı Filistin'de bir kalıcı barışı destekliyor? Bu soru işareti olarak karşımıza duruyor. Çünkü evet, bunu farklı medyada da, Batı medyasında da görmüşsünüzdür. İşte İsrail tarafında da aslında Filistin bir barış isteyenler var. Ama ve işte daha sonrasında işte Netanyahu karşıtı İsrailler de söz konusu. Ancak tabii bu aynı zamanda otomatikman bir Filistin devletine ve Filistin'in bağımsızlığına işaret ediyor değil. Bunun hepimizin aslında görmemiz gerekiyor. Dolayısıyla baktığınızda evet bir beraberlik, bir birliktelik söz konusu. Ancak dediğiniz gibi Netanyahu çok ciddi bir şekilde köşeye sıkışmış durumda. Burada tabii ki kimilerinin taraftarı olduğu şey şiddetin dozunu arttırmak. Ancak bu sefer şiddetin dozunu arttırdığınızda ise Burada Mısır ve Katar'ın da belirttiği gibi bu insanlar nereye gidecekler sorusu ortaya çıkıyor. Dolayısıyla baktığınızda burada bir insanlık dramıyla karşı karşıya İsrail, pardon Filistin.
Evet.
Ancak bunun şiddetini de dozunu arttırdığınızda bunun kendinize dönmesi ile de karşı karşıya oluyorsunuz. Bugün örneğin sabahleyin gelen haberlerde Kudüs'te yaşanan bir saldırıdan söz ediliyor örneğin. Dolayısıyla bunun bir noktada aslında önünü alınamayacak bir noktaya, Kudüs'te olsun veya Batı Şeria'da olsun bir şiddet eylemine dönüşürse İsrail beklenmediği bir cehennemde de aslında kendisini bulabilir ve aslında bir intikam için çıktığı yolda kendisine bir geri dönüş olacağından çekiniyor diyebiliriz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.